Dakika, bir saattir Özgür Hoca ile ileri geri eski görüntüler, yeni görüntüler çalışmalarımız devam ediyor navigasyonumuz açısından. Tabii ki cerrahın oradaki işini kolaylaştırma, önceden beyinde zihinsel, kognitinal navigasyon açısından önemli. Cerrahın beynine yüklemek onu üç boyutlu olarak. Ama bundan daha kıymetli tabii ki e, teknikler var. Biraz önce Özgür Hocamız onu söyledi. Ameliyat sırasında tam da burayı dedekte etmek için kullanabileceğimiz çok daha ileri teknolojiler de var. Ama biz e, kognitif navigasyonla bunu bulabileceğimizi düşünüyoruz şu anda. Eğer hocam, Özgür hocam, e, siz biraz önce ifade ettiniz ama bu e, kayıtlara geçmesi adına kognitif e, navigasyondan e, navigasyona karşın teknolojik anlamda kullanabileceğimiz birkaç dedektör var. Bunlardan bahseder misiniz?
Evet.
Demin atladık onları.
Evet. E, kognitif navigasyondan bir level öteye gitmek istersek e, cerrahi problar, intraoperatif problar e, var teknolojik anlamda. E, bunlar hani define aramada kullanılan aslında o cihazların e, bir benzeri diyeyim ya da onlarla senkronize edebiliriz. Hedefe yaklaştığınızda e, sesli, renkli e, uyarı veren e, ve size istediğiniz, burada bizim bulmak istediğimiz hedefi e, işaret eden e, problar. E, bunun gama ışını yayanlarda kullanılan gama probe dediğimiz bir formu var. Bunu yıllardır e, meme kanserinde e, kanserin dreni olduğu ilk lenf bezini bulmak için e, kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Bunun dışında e, yine buna benzer bir şekilde e, morfolojik olarak ya da in, e, operasyon sırasında bulunması zor olan paratiroid adenomlarını bulmak için de yine aynı şekilde kullanılabiliyor. Birçok uygulaması var. E, gama ışını yayan e, radyoaktif maddelerle yapılan ve onları dedekte eden problar, gama probe dediklerimiz. Bir de P E T probları var. E, aynı P E T'te kullandığımız hani P E T çekermiş gibi ama daha düşük dozunu hastamıza enjekte ederek arkasından o probda aradığımız hedefi bulmamızı sağlayan P E T, e, şeyleri, sistemleri var. E, sesli, e, ışıklı, e, bize uyarı vererek cerrahi sırasında, e, bize yol gösteren, e, kognitif navigasyonun, e, birkaç level ötesinde, aslında kognitif navigasyonun gerisinde. Çünkü e, kognitif navigasyonla bunu bulmak çok daha zor bir şey.
Evet.
E, onun navigasyonuyla bulmak çok daha kolay bir, bir, bir olay. E, onu kullanabilsek, e, bu hastamız için Ünal Hocama, e, çok daha e, yol olabilirdik, evet.
Faydalı olabiliriz. Evet.
Evet, e, çok kıymetli. O zaman e, demek ki insülinoma gibi gerçekten bulunması zor lezyonlarda cerrahlar açısından define avcılarının kullandığı teknikleri kullanabiliriz. O zaman e, videomuzun bu başlığında insülinomayı de, define avcılarının kullandığı cihazı kullanarak bulduk diyelim. Öyle geçelim, buluyoruz diyelim, öyle geçelim. Çok da güzeldi bu açıklamanız. Çok teşekkür ediyorum Özgür Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sevgili dostlar, gerçekten insülinoma zor. Bugün aslına bakarsanız önemli kayıtlar almış olduk Özgür Hocam sayesinde. Ameliyat sırasında da yapabileceğimiz, kullanabileceğimiz pek çok, çok teknoloji var. Birincisi, cerrahın beyninin içine nükleer tıpçı adeta format atarak bunun yeri burası diye yazılım yüklemeli. Şu anda Özgür Hocam son bir saattir benim beynime bu navigasyonu yüklemeye çalışıyor. Kognitif alanıma bu navigasyonu yüklemeye çalışıyor. Demek ki cerrahın beyni de bu kognitif navigasyonu yüklemek için e, aslında boş alan olması lazım orada, değil mi? E, error vermemeli, alan dolu ya da yüklenemiyor falan. E, iş, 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 işlemci bu yüklemeye uyumsuz falan mesajı gelebilir bir yandan.
Öyle bir şansımız yok.
Ama günün sonunda tabii ki biz bu yüklemeyi yaptığımızda e, en nihayetinde inşallah başarılı olacağız. Ama eğer bu yükleme başarısız olursa öteki taraftan e, biraz önce Özgür Hocam sıraladı, neredeyse beş altı ayrı tekniğimiz daha var aynı zamanda. Ama şöyle özetleyebiliriz bu tekniklerin hepsini. Define avcısının defineyi bulmak için kullandığı e, navigatörler, sinyalizatörler gibi düşünebiliriz. Pek çok renkli, sesli gibi e, cihazlar bunlar. E, günün sonunda bunları da bugün tekrar etmiş olduk. Demek ki şunu anlıyoruz. İnsülinoma tanısı koyulan insanlar daha kardeşim gibi bu sıkıntıyı yaşadı. sekiz saat masada kaldı. İnsülinoma sıkıntısı olan insanlar hani on dakikada bu ameliyat bitiverir, yirmi dakikada bitiverir teknikleriyle, hele hele laparoskopik yöntemlerle bitiverir teknikleriyle e, bu masalara hemen e, yatmamalı ameliyat için. Ön çalışma çok agresif yapılmalı şu anda olduğu gibi. Neredeyse bir buçuk iki saattir burada bunu çalışıyoruz. E, ve anca o zaman girilmeli ki o noktada bile onun başarısını teyit edebilmemiz için ameliyat masasına çıkardığımız lezyonu e, perop ameliyat sırasında frozen section'la e, patoloji ekibi evet doğru dokuyu çıkardınız diye e, okeylemeli. Değil mi Özgür Hocam aynı zamanda yani?
O da çok önemli. Dolayısıyla hem patoloji ekibi adına, hem radyolojik görüntülemeler adına, hem nükleer tıp adına, hem cerrahi ekip adına, hem hastanın bilinçli olması adına aslına bakarsan çok kapsamlı ve detaylı bir işlem sevgili dostlar. Ee, bu notlarda burada geçmekten çok mutlu oldum. Ben say, e, huzurunuzda Özgür Hocam'a da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Şimdilik hepinize geçmiş olsun. Lütfen bunların önemli olduğunu not edelim. İnsülinoma dendiğinde ikinci görüş muhakkak alalım. Geçmiş olsun hepinize.